Balık ekmek organizasyonu yaptık. Bununla beraber bir balık yakalama yarışması vardı. Birinci kim olmuş? İrfan Biricik olmuş.
Güve gitti başkanım. Emir deyince ben olmam lazım.
İrfan, İrfan Biricik or...
Bir başkanım hediyesi sende. Drive bir boy aynası var ya. Hediye oydu. Bir
Tamam.
Evet, ben oldum.
ara verirsin.
Tamam.
Alkışlayabilirsiniz arkadaşlar. Emir ben.
Başka? Devamında Yuvacık'ın üstlerinde e, Samanlı Dağları'nın güzel bir vadisinde Balkaya Alabalık tesislerinde Ramazan'da iftarımızı gerçekleştirdik. Tüm ailemiz bir aradaydı. Güzel, mutlu bir akşamdı. E, kış geldi dedik, karda ille bir karda bir şeyler yapmak lazım. Sucuk ekmek. Serin Dağ restoranta gittik. Suadiye'nin üstüne. Orada bir sucuk ekmek yaptık. Yine katılım yoğundu. Teşekkür ederiz.
Kardan balık yaptık.
Kardan balık.
Kardan balık yaptık.
Kardan balık yaptık, evet. Semboldü. Devamında bizim bir abimiz var. Nedir ismi?
Alaaddin abi.
Cefakar. Yok, kendisi burada üye olmadığı için aramızda değil. Alaaddin abi.
Evet, Alaaddin Sağlam.
Meşhur bir varili var biliyorsunuz. Va- varilde balık ekmek yaptık.
Ha.
Hem hem orada bir balık yakalama organizasyonu oldu.
Onun emekleri
Güzel bir akşamda hep beraberdik.
İbo'nun
Derneğimizin merkezini biliyorsunuz. Bir konteynerimiz var orada. Orada da Levent Topal Başkanımızın meşhur soğanlı balığını yedik. Soğanlı hamsisini yedik.
Evet. Bravo.
İnşallah yeni...
İbo'nun emeklerini de söyle. Adana'ya şoförlük yaptı bize bak.
Evet. Ee...
İbo çok he.
Evet.
Üyemiz değildi, şifremiz.
Arkadaşlar şimdi olayın diğer tarafından baktığımız zaman tamam yaptıklarımızı okuduk ama buradaki her arkadaşımın, burada olmayan arkadaşlarımızın da dernek üyesi olup olmayıp da hiç dernekle alakası olmayan arkadaşımız, balıkla alakası olmayan arkadaşlarımız vardı yanımızda. Gerçekten bunlar güzel şeyler. Yani adam hiç hayatında balık olta eline alıp böyle sahile inip balık yakalamamış ama orada o atmosferde bizle beraber mücadele etti. E, koşturdu. <clears throat> Gerek saha görevliliği yaptı, gerek hakemlik yaptı. Ne için yaptı? Bu topluluk için yaptı. Bu topluluğu sevdiği için yaptı. Bizler bu arada nasıl, yani nasıl böyle bu araya gelebiliyoruz? Birbirimizi seven, güzel şeyler yapmaya çalışan, güzel şeyler yaptıkça başarı oranı artan bir derneğiz. Ee, amacımız belli. Biz maviyi seven, denizi seven insanlarız. O yüzden bir aradayız. Güzel şeyler yaptık bugüne kadar. Bugünden sonra da inşallah daha güzelleriyle birlikte olacağız. Söyleyeceklerim.
Başkan Antalya'da aşırı aşırı Bey geldi. Aşırı Bey, aşırı.
Evet.
Aşırı Bey olmasaydı takım birinci ola, ikinci olamazdı ki. Aşırı gitti yan vurdu geldi
Orada da
Evet.
oraya.
evet bir yapıcı çalışma oldu.
Yani Antalya'da yem yoktu. İzmit'ten Antalya'ya yem getirttirdiler.
Hizmet getirdi.
Aşır Bey getirdi, Aşır Bey.
Yani
Hizmet getirdi sandı.
Aşırı arabayla abi.
Neyse goy
Aşık getirmiş.
ya bunlar anlattıkça bitmeyecek kadar güzel şeyler yaşadık.
Ha burada bak.
Evet, evet.
He yani e, zorlanmadık mı? Kırılmadık mı? Üzülmedik mi? Eyvallah, hepsini yaşadık ama sevinçlerimiz hepsinden fazlaydı ya. Ben öyle görüyorum yani.
Evet, aynen. Bravo başkan.
O yüzden hepinizi alkışlıyorum.
Bravo.